Hepinize birden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Apple'ın yeni çıkardığı Apple TV 4K'yı deneyeceğiz. Gördüğünüz gibi böyle bir kutusu var. Yani bayağı değişik. İsterseniz hemen açılışa geçelim. Açıyoruz. Evet. Arkadaşlar, burada abone ve like istiyoruz. Bu videoya 7 like gelirse tanıtım daha çok yapacağız. İlk önce arkadaşlar, şöyle siyah şey çıkıyor. Bu arkadaşlar Wi-Fi internetli aparat arkadaşlar. Altında bir de kumandası var. Şu yeri çıkardığımızda. Şöyle arkadaşlar, kumandası var. Şöyle. Hemen açalım. Evet arkadaşlar. Ama arkadaşlar, dokununca böyle çok hassas duruyor. Şöyle. Hatta arkadaşlar, bakın kutusunda da öyle gösteriyor. Nerede ha? Böyle. Bir de arkadaşlar, bunun içinde şey var. Şarj etme yeri var. Burada priz var arkadaşlar.
Gel bir adım.
Şurada prizde arkadaşlar. Bunu koyuyoruz. Tabi arkadaşlar, Türkiye'de de var. Hatta bazılarınızda vardır belki. Şimdi kumandayı koyuyoruz yerine. Neden koyulmuyor ki? Heh, buradan koyuluyormuş arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle içerisi şöyle arkadaşlar. Şuraya küçük boş olan yere kumandayı yerleştiriyoruz. Üstüne şunu koyuyoruz. Ve Apple kutusunu buraya koyuyoruz. Ve arkadaşlar, daha fazla tanıtım videosu için like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz ve bay bay.